Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün D L S yirmi bir videosuyla karşınızdayız. Bugün az kadromuzda oynayacağımızı bir önceki videoda söylemiştik. Bugün e, yine bayram olduğu için e, biraz daha kısa videolar yapacağız. Biraz daha kısa videolar olacak. Sizler, e, sizler için ama daha yakında artık biraz daha videolarımızın süresi uzayacak. on dakika on beş dakikalık e, videomuz şu an olacak. Kalecimiz Kurtuva'yı alalım. Sağ bekimiz Alexander Arnold'u da takımımızda sağ bek bölgesine koyuyoruz. Sa-, e, stadımız zaten hazır. Oyuncularımız zaten dünden hazır. Açılım belki, belki de siz pazartesi açılım izleyeceksiniz. E, pazartesi inşallah açılım yaparız ama açılım yapmadan önceki maçları yapıyoruz şu an. Yani normalde inşallah bir değişiklik olmaz orada. Sonuçta serbest bırak-, bıraktığımız oyuncuları burada biliyorsunuz, görüyorsunuz. Ee, serbest bıraktığımız oyuncular Aboubakar, Havertz, e, Anthony Griezmann'ı bıraktım, takımdan gönderdim. Yani benim oyun stilime uymuyor. Benim oyun stilime uymuyorsa yani çok da fazla bir manası yok takımda durmasının. Yani Griezmann kötü futbolcu değil. Hani oyunda kötü değil ama bana göre ters. Ben de yani iyi oynamadığını düşünüyorum. Ondan e, şey yaptım. Takımdan gönderdim. Hani bazen diyebilirim nasıl Griezmann'ı gönderdin diyenler falan olabilir. Ama işte istediğimiz futbolcuyla oynasak daha rahat etmiş oluruz. İşte onu al, bunu al, şunu al diyorsunuz. Hadi tamam alıyorum ama etkili olmayınca da satıyorum. Bu yüzden takımımıza e, Griezmann yerine Firmino'yu alacağım. E, Firmino öncesinde de zaten ben de oynamıştı. E, onu takımdan gönderdim. Niye gönderdim ben de bilmiyorum ama e, tekrar alırım. Çünkü sevdiğim bir futbolcu. D L S'de de iyi bir futbolcu. Almak gerekir öyle klas bir oyuncuyu. Ve Nijeryalı bir rakip. Uzun süreden beri Nijeryalı rakiplere denk gelmiyorduk. Nijerya'da bir Afrika ülkesi mi? Ne oluyor, Afrika ülkesi mi? Alba Varane, ne ara sen oraya gittin be? Raheem Sterling. Çüş. Kaleci şaşmadı. Ama bu da olmaz ki. Olmadı be. Ne pozisyonlar kaçırdık ya.
Hayır. Attırmayız. Sen bana kızdın değil mi? Bana kızdı. E sen nane yemedin mi nane? E, nane yemedin mi? Nane yemedin mi nane? Şekerli nane. Hocam niye bitiriyor maçı? Ronaldo alacak gidecek golü. Gol yani. Evet. Ana biz De Bruyne oynatmıyoruz ha. Abo. Ben ne diyorum bu takımda ne eksik? Bir aslan parçası eksik. Bir dakika. Şimdi şöyle bir şey yapacağım ben. Şöyle. Şöyle bir oyun tarzı bize daha şu an cazip. Bu takıma hızlı oyuncular lazım. Hazard biraz yavaş kalıyor. Yalnız bu şutlara da dikkat etmek lazım. Bak bir Türk düşmanı daha geldi. Belki Türk düşmanı, belki de değil, bilmiyorum. Ben Türk düşmanı olarak görürüm. O hareketleri bana yapıyorsa düşman olarak. Düşmanca hareket. İsterse Türkleri çok sevsin ama o düşmanca hareketi yapmayacak bana. O düşmancı hareketi bana yapmayacak. İsterse Türkleri çok sevsin. Öyle düşmanca hareketi bana yapmayacak. Bak oyunun hatası bak. Ellemiyorum vallahi, yemin ederim ellemiyorum bak. Yemin ettim ellemiyorum ya. Bazıları diyor ki elliyor yok şey dokunuyor dokunuyor. Yemin ederim ellemiyorum ya. Ellemiyorum bak, bir şey yapmıyorum. Şimdi susarsın değil mi? Varan. O topun şiddetini ayarlayamadık. Yuh artık. Bize yuh. Şu adama yenilmeyelim ya. En azından beraberlik golünü atalım ya.
Yapma Neymar. Ne oldu? Ne oldu? Son dakika Türkler mi geldi yine? Yine mi geldi Türkler? Yine mi geldi Türkler? Türkler geliyor. Evet, bu başlığın adını hemen buradan yapalım. D L S yirmi bir Türkler geliyor. O golü al al. Al. Hediyem olsun. Türk golü. Türk golü. Keşke uzatma olsaydı da senin içinden geçseydim be. Dozer gibi içinden geçseydim seni. Türkler son dakikada son sözü söyler. Zaten balını attı golü de. Orada biz hata yapmasak öyle gol gelir mi? Bizim hatamız da değil. D L S yani ben illa hani bilerek geçmiyorum orada. Hani e, bir sıkıntı olmasın. Hani ben basınca belki hızlı basmayayım. Sonra otomatikman kaleciye oynatmasın diye ben zaten bilerek basmıyorum. Basmamama rağmen, bir şeye ellememe, ellemememe rağmen orada bizim kaleci otomatik pas attı. İşte diyorum ya, hani kaliteli telefon şart. Bu oyun oynamak için kaliteli telefon şart. Kesinlikle böyle dandik telefon değil aslında bu. Sağlam telefon. Bu zamana kadar sağlam durduysa sağlam olur ama artık yani D L S geliştikçe tabi rahat telefonda oynanılabilirlik daha önemli. Daha rahat oynanabilirliği yüksek telefonlar var. Onun için biraz yani kızıyorum. Ama yeni telefonda olmaz öyle bir şeyler herhalde. Öyle düşünüyorum çünkü. Korner mi? Ben de zannettim ki ben vurdum. Ya bu Avusturyalı mı? Avustralyalı. Kaleci tokatladı. Yunan kırmançilerini alalım oradan.
Messi iyi pas attı. Alba alır topu. Alba ne yapıyorsun? Ne anlıyorsun? Değişmesi lazım hemen orada. Topun orada değişmesi lazım. Arnold istediğimiz oyunu sahaya yansıtmamanın yansıtmanın vakti geldi. Orada inceden bir faul yapılmadı mı? Allah! Kaydım ben orada normalde. Ben orada kaydım, bana şut çektiriyor oyun. Kaydım ben, kaydım, kaydım. Ne kadar bir ilginç oyun. Kayıyorsun, şut çekiyor. Beleş nokta com nokta tr adresinden bize ulaşabilirsiniz. Şu maçı alacağız, alacağız. O top kaybetme. Bizim Ronaldo nerelerde geziniyor arkadaşım? Arkadaşım eşek mi oynayalım sizinle, ne yapalım? Köşe kapmaca mı oynayalım? Offside yok. Biraz sessizlik kuracağım ve gol atmaya çalışacağım. Harbi söylüyorum, bizim milli takımla yaptığımız pasın yarısını bu takım yapsa ben birinci klasmanda olur.
Adama pas atıyoruz. Bizim adam topu geri sekiyor. Nasıl bir ilginçlik yani. üç üç yaparsam var ya. Yıkılır bu stat, yıkılır. Havaya uçar sevinçten. Biz kaleye atıyoruz. Bizim bu top nereye gidiyor? Messi'nin bu maç olmaması mesela çok şey yani bizim için. Dezavantaj. Yazıklar olsun. Şu an kendime var ya o kadar ağrıma gidiyor ki. Ağlamak istiyorum yani. Şöyle şu şuna yenileceğime giderim bir Türkiye yenilirim. Daha iyi. Şimdi telefonu kırmak istiyor canım ama kırmayacağım, yok.